Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım güzelliğiyle, muhteşemliğiyle sevilip seçilen Ebru Şahin'den olacak. Oyunculukta ve özel hayatta başarıları imza atan Ebru Şahin Hercai dizisiyle çok ünlenmişti. Şimdi de Lavanta Konağı adlı dizinin başrolüne çekilen Ebru Şahin'den yeni görüntüler geldi. Yeni görüntüleri bir araya toplayıp kanalımda sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.